Ah, ben ben neredeyim lan? Ha, burası neresi? Oğlum burası neresi? Abi burası neresi lan? Burada başladı. Bu ne be? Ya ben neredeyim? Ve bunlar ne? Alınmıyor bunlar. Arkadaşlar hiçbiri alınmıyor. Onlar galiba paralı da. Nasıl bir şey lan bu? İki tane bıçak var. Kırılmıyor da bakın bloklar kırılmıyor. Yok. Dur şu sandıklara bakayım. Aa dur, bende elmas pantolon varmış. Görmemişim. Şunları bir al. İyi, elmas pantolon da vermişler yanında. Züm, zümrüt var yanında. Aa dur. Bende ne bu, bu, bu bıçak ne ne işe yarıyor lan? Oğlum beni beni kim buraya getirdi? Ben en son ya, ya, yiyordum. Ben, ben en son. Bıçağı da bırak ya. Bu nasıl bir şeymiş? At şunu. Biz istemeyiz yabancı yabancı bıçakları. Koy şunu şuraya. Ben demir kılıcımla galiba bir medeniyete benzettim lan, değil mi? Şey var burada. Evet. Şimdi. Ya ne yapacağız? Beni buraya kim getirdi ya? Beni buraya. Beni buraya kim, kim getirdi? Beni. Baksana çok çok garip değil mi? Tahta kazma falan varmış bende. Onları to topla götür. Evet arkadaşlar. Ben ne olduğunu anlayamadım. Evet burası neresi ya? Dur bende aslında zümrüt var. Şunlardan alabilir miyim? Acaba kaç zümrüt var? Ne, neyse. Bir zümrüt atayım ben bir şuraya. Atayım. Acaba bana ne ver? Aha! Arkadaşlar bana otuz iki zümrüt geldi. Bir de elime bu asa geldi. altmış. Demek ki bu otuz iki zümrütmüş. Ne oluyor lan? Oha bu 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 ne yapıyor ki? Galiba bir şeyleri havaya kaldırıyor bakın.
Ee, mesela bak şurada tablo vardı. Onlar uç, uçmuş gitmiş bir yerlere de neyse. Neyse bunu da kendimi koyabilirim. Bir de şeyim var zaten. Burası ne, neresi ya? Kapıyı aç. Ben burayı aldım artık, burası benim evim olacak. Ya da şunu şunu koyayım, benim evim olduğu belli. Evet, neredeyim ben? Ah, üstüm canım. Meşale. Oğlum nasıl meşale? Abi bunlar da güya tra trafik lambası. Oha. Şurada, şurada ne olmuş? Dur el, elime asamı alayım. O kim lan? Ama orada birisi var. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Ben görebiliyorum. Evet. Havaya da kalkmıyor. Anam bu kim? Arkadaşlar şuna bakın. Uçmuyor da. Nasıl bir şey lan? Bu kim? Şu, şu, şu. Baksana. Aha. Sen niye uçmuyorsun? Herkes uçuyor ya. Ya bu da kır, kırmış mı? Allah. Köy kırmamış, kaç. Uç. Bu uçmuyor, bu uçmuyor. Öldü. Oğlum nasıl bir şeydi lan? Şurada niye? Niye çalışmadı ya? O bir de o niye bana saldırmadı? Oha, komik kilo. Komik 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 kilo niye var lan burada? O neydi? Ama siren kafanın sireni ne? Siren kafa orada. Arkadaşlar siren kafa yok. Bu kim? Oha oha. Midem bulandı. Of ne? Başım dönüyor. Aa. Ama polis arabasının sesi ne? Oradan gerçekten bir ses geliyor. Polis arabası sesi ne? Ses nereden geliyor neyse. Arkadaşlar bu ne? Hı. Lan niye olmuyor? Ha? Bakın bakın şey uçuyor. Bunlar niye uçmuyor? İnek uçuyor.
Ya arkadan polis arabası sesi du- du- duyuyor musunuz? Ben duyuyorum. Tren kasa öldü, bunu da öldürdüm. Oğlum bu nereye gitti lan? Ben ışınlandı ben. Bu da öldü. Gel gel sen buraya gel gel. Benden ben buranın en güçlü şeyi ben olacağım. Buranın ismi neymiş? Ben hemen şu Google, Google'dan bakıp geri geri. Arkadaşlar ben şimdi ba- baktım bunlar şeymiş, efsane medeniyetiymiş buranın ismi de. Bunlar mutant olmuş herhalde burada yıllardır kalma kalmaktan. Tamam tamam. Evet, evet yukarı kata çıkıyor. Aşağı atla. Atlayamıyoruz o zaman kırarım. Burada biraz da kasılayım. Şu yağmur da bir duramadı ya. Hadi kasılayım. Köylüler buraya da bir de köylü yok. Doğru. Ya bunu kıracağım. <laughs> Bunu kıracağım. Arkadaşlar ne yapsam ya? Üstümde sadece bu kadar zırh, zırh var. Çalışma masam da varmış benim. Bir demir. Ben bir taş kazma yapayım. Ama bunlar kırık taş. Bunlar da olmaz ki ya. Bunlar kırık, kırık taş. Ama kazma yapılmıyor. Hemen bir bakayım çalışma masasına. Şuraya koy. Bakalım yapılıyor muymuş. Tabii kazma yapılmayı yapamayan ben. Böyle kürek oluyor. Ha, kazma böyle oluyor. Peki bunun taşı nasıl oluyor sorması ayıptır. Kırık kırık taşlar burada. Ha, tamam. İlk olarak ben kılıç yapacağım. Kılıç nasıl yapılıyor? Böyle kazma yapılıyor. Galiba kılıç şöyleydi. Şunu al. Şunu ver. Şöyle mi? Yok, bir tane daha. Heh. Evet. Taş kılıcım oldu. Ya daha yaratık olabilir. Onlarla savaşmam da gerekebilir. Tabii. Ben, ben buraya köy kurmamış mıydım? Tövbe estağfurullah. Şey Allah Allah Allah. Ben çalışma masasına kazma da yapayım. Kazma kötü kötü sevmem. Bunu Hı hı. Evet, kazma yaptım. Bu ne kazmasıydı bakayım? Taş kazma. Evet. Ama bir sürü şeyim var. Taş zırh yaptım böyle. Bir zırh da yapmaya çalışacağım da ben hiç zırh zırh yapmayı bilmiyorum. Evet, zırh zırh yapamıyorum böyle. Neyse. Neyse. Neyse, şurada vardı zırh. Zümrüt yapamıyor artık öyle. Neyse. Demir yok. Taş zırh yapayım şuraya bir. Taş. Zırh niye çıkmıyor? Zırh. Zırh yazınca çıkmıyor. Ne ne? Oha lan. Neyse. Kır bunu. Balta da yaparız sonra. Ben buranın en güçlü efsanesi olacağım. Siz mi efsanesiniz lan? Sen mi efsanesin? Sen mi efsanesin? Korkaklar. Siz mi efsanesiniz? Gelin gelin. Siz sizin gibi efsaneyim ben. En güçlü efsanesi benim ve ben olacağım. Korkak tavuk. Neredesin lan? Bu arkadaşlar bunlar nasıl bunları yapıyor söyleyeyim mi? Hani şurada market gibi bir yer vardı ya biraz önce gördük. Orada başladık. Oradan alıp yapıyorlar şeyleri. Güç, güçleri o market o market ne neredeydi? Ha şurası. Oradan alıp yapıyorlar. Şöyle çık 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 çık. Bunu bu nasıl böyle? Basamakla yapabiliyoruz. Çiçeği de basamak yap. To toprağı da yap. Tahtayı yapabilir. Aa, tahta var mı? Tahta basamak neyse.
Markete gideyim. Marketteki bir sandıklara bakayım. Belki zümrüt çıkabilir. Bu markete nasıl giriliyor ya? Evet. Evet. Buraya nasıl gireceğim? Market. Ha, burası orası olduğuna emin miyim acaba? Değil. Aynen burası. Evet, bakalım. Bir sandıklara bakalım ya. Aha! otuz iki, altmış dört elmasım oldu yine. Hmm, ne alabilirim? Ben bunu almamış. Bu da. Aga, ha, birkaç tane satıyor eşyalardan. Şimdi bir altmış dört elmas daha atayım. Bakalım ne alınıyor. La dur at, atamadım. Ha! Arkadaşlar elime bu, bu, bu gelmiş. Bir de kaç kaç elmas? Ay. Bu zümrüt mü bakayım? Heh tamam. Az önce hata göründü. Elimdeki altmış dört elmas göründü de sekiz sekiz. Ha bir de şu neymiş?
altmış dört elma.
Görünmez oluyor. İyi, iyiymiş.
İyi mi?
Hani bir tane adam vardı ya, böyle benziyordu. Yine görürsem söyleyeceğim. O adamın özel gücünü aldım. Galip. Galiba. sekiz yüz zümrütüm kaldı. Mesela tren mi almakta? Neyse. Ben de parkuru nasıl yapayım? Hop hop. Hmm. Hop. Allah. Sağ, sağ ol. Burası neresi lan? Buraya sanki birisi odun koymuş gibi geldi bana. Peki. Değil mi? Bak büyük bir ev. Allah bak ben şuraya aldım. Artık ben, ben de görünmez olabiliyorum. Ne yapacağım? Zırhımı çıkartayım. Gel. Hadi. Ay düştüm ya. Tamam. Nasıl bir yere? Benim bildiğim adam tuzağa çekti ya. Bu ne?
Burada en güçlü efsane ben, ben olacağım. Sen kimsin hala buradasın lan? Benim aha öldü, öldü galiba. Burada birisi var mı? Mağaraya mı insen?
Bayağı güzel oldu.
Yok inmeyeyim. Yok vermeyeceğim. Yanında ışık vardır köylerden. Köylü. Allah öldüm. Ama sıkıntı yok. Ne ne ne? En güçlüsü ben olacağım. Sonra bütün efsaneleri yendim. Oha sen misin lan efsane? En büyük efsane benim. Bak bak kaç kaçıyorum. Gel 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 buraya. Korkma korkma. Yiyeceğim alt kafa o kadar. Çocuğumun tadına bakmak ister misiniz? Hayır. Aha sen de mi? Gel gel. Senin benden daha çekeceğin var. Gel buraya gel. Şipşok kafa buraya gel şipşok. Oh. Evet. Evet. Arkadaşlar aldığım bilgilere göre bunları bu, bu medeniyetin en güçlüsü bu burada yaşıyormuş. Aldığım bilgilere göre kesin. Aldığım bilgilere göre arkadaşlar bakın tam burada yaşıyormuş. Ama bir şey varmış, onunla uçabiliyor musunuz galiba? Öyle bir şey varmış. Onu öldürürse. Oha bu kim? Allah. Oha bu ne? Bu ne? Arkadaşlar ah, ah düştüm o. Arkadaşlar çok çok pis güçlü bir şey bu.
E, Levrek bıraktım.
Ah.
E, burada hesap değiştirdim.
Geri Allah.
Al bunu. Oğlum.
Mesela
Oh.
onu bilmiyorum ama e,
Ah. Lan çık. Nasıl güçlü bir şey lan? Yine aşağı düştüm. Çık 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 çık.
yayının başından beri
Oh düştüm. E, çıkamıyorum. Çok çok pis ekranım sallanıyor.
biraz büyük
Hem de çok pis.
Tamamdır, hazır mısınız?
Çok pis ekranım sallanıyor. Gel lan buraya. Gel. Görün. Neredesin? Buranın en güçlü efsanesi benim. Buradayım buradayım, buraya bak. Zaten canavar olmuştum. Kim bilir kaç yıldır buradasın. Hı. Oğlum yine mi? Yeneceğim seni. Of. Arkadaşlar benim zümrüt bulup en güçlü eşyayı almam lazım benim. Bir tane çok güçlü bir eşya. Sen kimsin? Al bana.
Kardeş merhaba arkadaşım kovamıyor.
Geldi Tüm zannettiği bölüm geldi.
Arkadaşlar iki sike ay iki altmış dörtlük el, elmas buldum.
İzle. Başardık.
Şunlar ne?
İki saatte bir saatte abi.
Evet. Şimdi
Dünyanın en iyi bölümü.
şimdi bunları atıyorum.
Dünyanın en iyi bölümü.
İlk bunu at. Allah at, atamadım ki.
Bilmiyorum.
İlk bunu at.
Bunlar ne?
Sonra bunu. İlk bunu at.
Abi görüyor musun?
Sonra
Bunlar.
Sen bana bak.
bunu at. Heh.
Abi abi çok kaçıyor. Abi bu taklit biliyorsun bunu
Arkadaşlar ve attım şimdi ben. Elimde bir, bir, bir zümrüt kaldı. Bir de bütün eşyalar gelmiş. Şuna bakın ama benim niye kendi eşyalarım gitmiş?
Ve yarın kadar yorulmuş yeterli buraya ya.
Allah dur, yanlışlıkla kılıcımı şuraya koydum.
Bölüm
Aldım kılıcımı.
Evet. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar şimdi öldüreceğim onu ve uçma gücümü alacağım.
Bugün Süper seride devam edeceğim. Ee, bu sefer Süper Süper Süper
Ben girdim.
bir haritaya başladım.
Evet arkadaşlar geldim.
Model bulamıyorum. Model bulabilsem arkadaşlar tabii kullanmadım. Yani
Seni, seni öldüreceğim. Pislik. Seni zehirleyeceğim bu elimdeki. Ne? Kılıç. Bu kılıç ne? En güçlü efsaneye tek attı arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Kılıç nasıl bir güçte? Ve en güçlü efsane artık benim.
Güzel oldu. Şimdi ekrana geliyoruz abi.
Hah. Artık bu medeniyetteki bana hiç kimse ka şey koyamaz.
Şimdi peki bu düşüneceksin. Acılamıyorum.
Şuradan Tamam, beni de şöyle aldım.
Fua. Dur şunların da bir özel gücüne bakayım. Oo.
Şimdi bir şey dememe gerek yok.
Bir tane daha bir şey vardı.
Çünkü bu adamlar uzakta arkadaşlar.
Onu ben...
Bu adamlar arkamızda. Şu an burada lazım bize.
Ve arkadaşlar
Diyorum ki
ben yaratıcılık moduna geçtim lan.
nasıl yapabilirim?
Nasıl oldu bu anlamadım ama bir de uçabiliyorum.
Ee, şimdi biz bu bölümde T V Woman'ı, tamam mı? T V Woman'ın bölüm sonunda geri gelebilir.
Yaratıcı modunu geçtiğim için.
Yani bölüm sonunda kazanmak yapabiliriz.
Çok iyi oldu.
Olmasını istiyorum. Çünkü biz şimdi T V'nin amacı ihanet ya.
Burada şeyler var. Ama bir tane daha var diyor ya.
Kamera Woman'la başlayacağız. Kamera Woman'ı göremeyecek birlikte.
Şu da vardı. Heh.
Ee, şey demezse arkadaşlar T V Woman T V Woman başlayacağız.
Bu da böyle gidiyor. Arkadaşlar Y N medeniyetin en güçlüsü biz olduk.
Ee, ondan sonra efsane e, yine şeyde olduğu için bir saniye şimdi.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Herkese bye. Seviliyorsunuz.